Vermez kızım. Verir mi tabii? Ne de olsa Memo onun öz oğlu. Hadi hadi Melek, kalk gel sofraya da biz başlayalım. Bu Osman'ın geleceği falan yok kızım, gel.
Benim hiç içim almıyor anne ya, sen ye.
İçim almıyor olur mu canım? Allah Allah. Öyle yemeden içmekten kesilmek olmaz.
Ya bir günden ne olacak anne Allah aşkına ya?
Melek gel buraya. Allah Allah. Aa, tam da sırası. Ha. Bana bak.
Şey
Dışarıda elektrik var.
yanıyor onlar. Dur bakayım, sigorta attı demek ki. Ben bir bakayım.
Kim o?
Osman?
Kim o?
Dur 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 dur. Elim ya.
Allah kahretmesin seni.
Allah seni ne yapsın Osman ha? Bu Allah seni ne yapsın ha? Ödümüzü patlattın.
Ama sizde de ne öt varmış be. Hemen böyle patlamaya yer arıyor.
Ama ben patlatacağım artık, ben seni patlatacağım Osman yani. Kadın kalp krizi geçirsin. Tansiyonum fırlasın.
Bir şey olmaz ya. Kötüye bir şey olmaz.
Bana bak.
Nasıl korkuttum o?
İyi halt ettin. Sofranın nimetin önünde konuşturacak beni şimdi.
Al al su iç su.
Tövbeler tövbesi.
Elimi ayağımı bana da su ver. Ne yaptın, konuştun mu Mahmut'la?
Yarın balıkçıda işe başlıyorum.
Aa, sen balıktan ne anlarsın be oğlum?
Ben de öyle dedim. Yok. Hadi hayırlı olsun, hayırlı olsun. Tokalaştık. <clears throat> Öyle karambole gitti yani.
Tam neyse yani, inşallah hayırlı olsun da burada.
Burada devam canım o ata mesleği yani.
Ne ara ne zaman nasıl olacak yani ikisi beraber?
Ya işte gündüz balıkçıda çalışacağım. Gece de hurdaya çıkacağım yani. Ne yapayım? Param var. Para varsa yavrum mecbur çalışacağız yani. Bu zamazingoyu da o yüzden benim aletin edevatın arasından çıkarttım yani şey. Geceleri göremiyorum. Çok karanlık oluyor o açıdan.
Bakalım uyanabilirsen yaparsın. Anne sen Memo'ya tabak mı çıkardın, bu ne?
Ay ne bileyim be Melek, ne bileyim be. Ben ne yaptığımın farkında mıyım be?
Ne?
Bilmiyorum, dur.
Gece gece.
Bilmiyorum numarayı.
Alo.
Alo anne.
Memo, sen misin oğlum?
Anne seni çok özledim.
Canım oğlum benim, ben de seni çok özledim.
Dayısı! Ne yapıyorsun lan? Nasıl gidiyor oğlum hayat?
İdare eder.
Nasıl? Nasıl idare eder Memo? Bir şey mi oldu oğlum? İyi misin? Bir şey mi oldu? Okulda mı bir şey gidiyor? Okula gidiyorsun değil mi annem?
Ya anne sen boş geç okulu. Sen nasılsın? Ne oldu? Hasta mısın sen?
Yok annem, ben hava çok soğuk ya, sobayı harladık onun külünden.
Sen yoksa bu buz gibi havada işe mi çıktın?
Çıktım tabii annem, ben çok iyiyim.
Ama anne sen işe çıkma. Ben gider senin yerine çıkarım. Sen daha tam iyileşmedin.
Allah'ım benim düşünceli yavrum benim, düşünceli oğlum benim. Sen bunları düşünme oğlum hiç. Sen iyi misin, ne yapıyorsun? Bana bir söyle bakayım, keyfin yerinde mi? Üzmüyor kimse seni değil mi? İyi misin oğlum?
İyiyim iyiyim. Burası çok rahat. Çok güzel.
Ya ne güzel oğlum maşallah. Ne güzel annem. Çok sevindim. Mutlu ol annem. Olur mu?
Ama anne sen yoksun. Senin kokun olmayınca olmuyor be anne.
Memam zor annem, ben biliyorum. Zor tabii, bak biz de burada dayın, nenen. Hep seni düşünüyoruz, konuşuyoruz. Özlüyoruz yani, bizim için de hiç kolay değil. Ama alışacağız annem. Başka çaremiz yok.
Ama anne ben seni çok özlüyorum.
Ben de seni çok özlüyorum annem. Çok özlüyorum ben. Memo, bu telefon senin mi anneciğim? Şimdi sen bunu, ben bunu kaydedeyim o zaman. Dayına da nenene de vereyim. Buradan hep konuşuruz annem. Mesajlaşırız, mesaj yazarım ben sana. Bak eğer sen üzülürsen ben daha çok üzülürüm Memo.
Tamam tamam sen yeter ki üzülme.
Seni çok ama çok seviyorum. Çok seviyorum seni Memo.
Ben de seni çok seviyorum anne. Dayımla neneme çok selam söyle.
Tamam annem. Onlar da seni çok öpüyorlarmış bak.
Öptük Memo!
Hadi bak güzel ye yemeklerini. Erken yat tamam. Hadi öptüm. Çocuğun sesi buruk.
Senin burada ne işin var? Sen beni mi dinledin?
Oğlum, sana dair yıllardır bilmediğim öyle çok şey var ki hepsini öğrenmek istiyorum. Aslında huyum değildir ama kapı dinlemek ara sıra işe yarıyor.
Baba, annem çok mutsuz. Çok yorgun. Zaten daha tam iyileşmedi.
Bak oğlum, Meleği o hayattan çıkarıp rahat ettirmek bu hiç sorun değil. Şükür imkanlarımız var. Ama Melek o o kadar onurlu ve gururlu ki insanı çaresiz bırakacak derecede gururlu. Anlıyor musun?